Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Asya kıtasını anlatacağım. İlk olarak Rusya dünyanın en büyük ülkesi, Çin dünyanın en kalabalık ülkesidir. Türk Birliği var, Türkiye kurdu. Ee, sonra Japonya ta Endonezya'ya kadar gitti. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Moğolistan çok büyük Moğol İmparatorluğu kurdu. Tüm Asya'yı kaplıyor neredeyse. Hı. Pakistan ve Türkiye'nin ilişkisi çok iyi. San Marino'nun bazı şey kişiler bilmiyordu. Singapur çok küçük. Burası da ben burayı bilmiyorum. Çin Tayland'ı kendisine bağlı tanıyor ama Amerika tanımıyor. Sonra Keşmir, Hindistan, Çin ve Pakistan onları seviyor, orayı istiyorlar. O yüzden onlar hep savaş yapıyor. Çıkartıyor. Orta Doğu, Oman, Mısır, Yemen, Suudi Arabistan, Bahreyn, Katar, Irak, Kuveyt, İran, Azerbaycan, Ermenistan var, Gürcistan var, Türkiye, Suriye, Kıbrıs, Lübnan, Filistin, İsrail. Orta Doğu ülkeleri. Güney Kore çok küçük ama çok güçlü. Başka. Endonezya dünyadaki en çok ada biriktiren ülkedir oran. Ve şurada ülkeler var. Küçük ülkelere geçtik. Singapur, Timor, Bahreyn. Nerede başka var? Başka bilmiyorum. Suriye, Suudi Arabistan dünyadaki en çok petrol biriktiren üçüncü ülke. Rusya birinci. Türk, bizde hep deprem oluyor. Bangladeş, Myanmar, Nepal, Bhutan, Hindistan, Pakistan. Hep bu da İngilizler ele geçirdi, sömürge yaptı. Kuzey Kore ve Güney Kore kendi bayraklarını kullanmıyor. Birleşik Kore bayrağını kullanıyor. Birleşmişlerdi bunlar bir kere. Başkent Tokyo, Moskova, Ankara, Babat, Babat, Şimdi imparatorluklara geçelim. Osmanlı İmparatorluğu. Hep Katar, Bahreyn, Suriye, Arabistan, Irak, Suriye, Ürdün, İsrail, Filistin, Lübnan, Kıbrıs'ı hep aldı. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan'ı hep. Japon İmparatorluğu burada da hep aldı. Çin'in burası çevreni. Güney Kore, Kuzey Kore'yi aldı. Endonezya, Papua Yeni Gine, Filipinler, Malezya hep aldı. Hmm. Hiç kimse bilmiyordu. Bangladeş Myanmar'dan güçlü. Nepal'in sadece iki komşusu var. Çin, Hindistan, Bhutan, Çin ve Hindistan, Bangladeş'in de Myanmar ve Hindistan. İki. Kıbrıs'ın tek bir komşusu var. O da Kuzey Kıbrıs. Hmm. Ama burası böyle şeklini göstereyim. Şek. Burası. Diğer taraf Alaska, Amerika'ya bağlı buranın. Hmm. Burası ım, Türkiye, Kazakistan, Rusya, bir kısmı Avrupa'da, bir kısmı Asya'da. Hmm. Bitti.